Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem amcası Abbas'a, amcacığım sana ikram ve ihsanda bulunmamı ister misin? Dedikten sonra gelmiş geçmiş günahlarının affedilip Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanabilmesi için tesbih namazı kılmasını tavsiye etmiş ve şöyle buyurmuştur. Efendimiz Aleyhisselam tesbih namazını burada e, tarif ediyor. <clears throat> Yani bunu e, okuyacağım ama e, okuduğum zaman hemen hafızamızda kalması e, mümkün değil. E, bunu kılmak istersek ya camilerde bu namazı kıldıran imamlara e, uyarız, onu takip ederiz veyahut da kendimiz de yine bu tarifi ilgili yerlerden okuyarak güzelce öğrenip bu şekilde de efendim kılabiliriz. Ee, yine de e, yeri gelmişken e, programda e, bunu arz ediyoruz. Kayıt altına alıyor konuşmalarımız. Belki bunu bir kardeşimiz dinleyerek bilgi sahibi olur. Bir başka birisi oradan bir fikir alır. Oradan efendim kılmak isteyebilir. Dolayısıyla Efendimiz'in tarif ettiği gibi yine o tarifi dile getirmemizde büyük faydalar var. Şimdi Resulullah Efendimiz Aleyhisselam'ın Hazreti Abbas, amcası Hazreti Abbas'a tarif etmiş olduğu e, tesbih namazı şöyle kıymetli dinleyenlerimiz. Dört rekat e, namaz kılarsın. Her bir rekatta Fatiha suresi ve bir sure okursun. Birinci rekatte kıraatı tamamlayınca, Fatiha ve Zamm-ı Sure'yi tamamlayınca kıyamda olduğun halde on beş kere Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber. Esas tesbihatımız bu kıymetli dinleyenlerimiz. Bu tesbihatı ve rakamları yerini bildiğimiz zaman bu namazı rahatlıkla kılabiliriz. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber dersin. Sonra rükû yapıp e, orada aynı tesbihi on kere söylersin. Rükûden başını kaldırır on kere daha söylersin. Daha sonra secde yapıp aynı tesbihi on kere söylersin. Secdeden başını kaldırınca da on kere tekrarlarsın. Tekrar secdeye varıp yine on kere aynı tesbihi yaparsın. İkinci secdeden başını kaldırınca da on kere söylersin. Böylece bir rekatta bunları yetmiş beş defa söylemiş olursun. Aynı şeyleri dört rekatta yaparsın. Dilersen bu namazı her gün bir kere kıl. Her gün namaz e, yapamazsan haftada bir kere, haftada yapamazsan ayda bir kere, o da olmazsa yılda bir kere kıl. Yılda bir kere de olmazsa kılamazsan hiç olmazsa ömründe bir defa kıl diyor. Kim? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Nerede kaydediliyor bu rivayet? Ebu Davud'un Tatavvu e, kitabının on dördüncü babında, Tirmizi'nin de Vitir kitabının on dokuzuncu babında bu rivayet kaydediliyor ve bunun sahih olduğu beyan buyuruluyor muhaddisler tarafından ve böyle bir tavsiyede e, söz konusu edilmiş oluyor. Dolayısıyla kıymetli dinleyenlerimiz, bunlar bizim dinimizdir, dinimizin gerekleridir ki elhamdülillah e, geleneğimizde bu vardır. E, tesbih namaz zaman, zaman kılınır. Ramazanlarda özellikle efendim son e, Bayramdan önceki Arefe gününün gecesinde camilerde bunu kıldırmak neredeyse gelenek haline gelmiştir. Bizim de aklımızda bulunsun. Bu rivayeti de efendim görmüş olduk. Bunu ya camide, cemaatte veya değilse evimizde, evimizde bir cemaat yaparak buradaki bu namazdan da Rabbimizin lütfunu, rahmetini celbetme, yardımını celbetme, rızasını kazanma noktasında da bu bize imkan olarak sunulmuştur. Bunu da değerlendirmemiz gerekir.